Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Murat Karayılan hezimeti böyle itiraf etti. Değerli izleyenler, terör örgütü P K K'nın elebaşlarından Murat Karayılan, yirmi üç Nisan'da başlatılan Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım harekatlarında ciddi darbeler aldıklarını ve teröristlere kaçmaları için talimat verdiklerini itiraf etti. Terörist başı Murat Karayılan, saklandığı delikten örgütün yayın organlarına, Pençe harekatlarında aldıkları ağır darbelerle ilgili ciddi darbeler aldık, ağır kayıplarımız oldu. Birçok bölgede yönetici düzeyindeki komutanlarımızı kaybettik. Bizi zayıflatarak tümden ortadan kaldırmak istiyorlar sözlerini kullandı. Karayılan, o kadar yoğun bir teknoloji kullanılıyor ki on sekiz kayıp verip yedi kişilik bir grupla irtibatımız kopunca telsizle eğer zorlanıyorsanız geri çekilebilirsiniz. Bulunduğunuz bölgeleri terk edin yoksa öleceksiniz diye talimat verdik itirafında bulundu.